Evet, ağır ekonomik kriz dar gelirlileri, emeklileri, işçiyi, köylüyü çok e, ağır şekilde açlıkla mücadele edecek noktaya doğru hızla itiyor. Ve e, bundan dolayı işçiler sendikalarını baskı altına aldılar ve sendikalarda da nihayet e, grev süreçlerini başlattılar. Ancak e, başlatılan grevin kamu güvenliği, milli güvenlik gerekçesiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 60 gün süreyle ertelendiğini görüyoruz. Tabi bunun neresinin milli güvenlikle ilgili olduğunu e, izah etmek gerekiyor. Milli güvenlik deyip geçemezseniz. Milli güvenliği asıl tehdit eden husus yanlış ekonomik politikalarıdır. Milli güvenliğimizi asıl tehdit eden husus düşman ceza hukukunun uygulanması ve muhalefetin baskı altına alınmasıdır. Milli güvenliğimizi tehdit eden husus sınırlarımızın yol geçen hanına dönmesi 13 milyona yakın sığınması ve kaçağın ülkemizi doldurmuş olmasıdır. Yoksa ee, karınlarını kanınlarını doldurmaya, doyurmaya çalışan işçilerin grevi milli güvenlik için bir tehdit değildir. Gelelim öte yandan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir Öcalan Komisyonu kuruluyor. Buna biz Zafer Partisi olarak Öcalan Komisyonu dedik ve demeye devam edeceğiz. Çünkü bu komisyonun amacı alanı meşrulaştırmak ve Öcalan'ın taleplerini Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla cevap verilebilir hale getirmektir. Bu komisyonun çalışmalarına başlamasıyla birlikte Öcalan İmralı'da bir mahkum olmaktan çıkacak bir siyasi aktör haline gelecektir. Bunun Türk milletinin vicdanında açacağı derin yara ve ortaya çıkartacağı sosyal politik tepkinin iktidar paydaşları inatla farkında değillermiş gibi yapıyorlar. Ancak vatansever AK Parti seçmeni de ülkücü MHP seçmeni de keza Atatürkçü CHP seçmeni de bu komisyondan olağanüstü rahatsızdır ve bu rahatsızlığını da her zeminde ifade etmektedir. Bu komisyonun milli vicdanda karşılığı yoktur. Aksine milli vicdan bu komisyonu mahkum etmektedir. Ve PKK'nın silah bıraktığı iddia edilmekte, PKK silah bırakmamıştır. PKK silahlarının bir bölümünü PYD'ye, bir bölümünü Pej'a vermiştir. Elemanlarını kaydırmıştır. 30 tane Kalaşnikof'u Mangal Partisi'nde yakmakla bir terör örgütü silahlarını terk etmiş olmaz. Bir terör örgütü silahlarını devlet güvenlik güçlerine devlet güvenlik güçlerinin elindeki listeye göre teslim etmelidir. Böyle bir şey söz konusu değildir. Cemil Bayık artık sıra devlete geldi. Biz 30 tane yaktık daha fazla silah bırakmayız. Şimdi devlet adım atsın diyor. Hani pazarlık yoktu. Hani müzakere yoktu diye biz de soruyoruz ve bir teklif getiriyoruz. bu komisyonun bu komisyonun bütün görüşmeleri televizyondan naklen yayınlansın. Bakalım Türk halkının önünde, gözlerinin önünde demliler Öcalan ve PKK adına hangi taleplerde bulunacaklar? Ve o masada muhatap olarak oturanlar PKK'nın ve Öcalan'ın hangi taleplerini kabul edecekler ve Türk millet de bunu izlesin. AK Parti Grup Başkan Vekili basına kapalı yapılsın demiş. Söz konusu bile değil. Türk milletinden neyi gizlemek istiyorsunuz ki basına bile kapalı yapılmasını teklif ediyorsunuz. Bırakın basına kapalı yapılmak, açık yapılmak televizyonlardan naklen yayınlanmalıdır. Sağ olun arkadaşlar.